Uyuyakalmışım. Şahika gitti mi?
Gitti, hiç uyumadı.
Babam?
Odasından çıkmıyor.
Şahika'ya söylediklerinden dolayı pişman mısın baba?
Hayır, değil.
Baba, Şahika evden gidiyordu. Halam ikinci kere kızını kaybediyordu. Şahika da yıllar sonra bulduğu annesini.
Her şeyin herkes için bir bedeli vardır. Kalan da giden de bu bedele razı olur.
Peki annem? Annem senin için ailesini terk ettiği zaman sen de bedel ödedin mi baba?
Bir daha tek kelime daha edersen Neriman.
Neriman! Neriman, kapıya bakar mısın kızım?
Baktım hala. Duygu?
Neriman. Babam bunu sana vermemi istedi.
Bu ne?
Annen ve ailesi. Senin ailen Neriman.
İçeri gelmek ister misin?
Çok sevinirim. Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Niye gelmiş bu? Bunlar ne?
Hala biz yukarı çıkıyoruz. Peki annem? Annem senin için ailesini terk ettiği zaman sen de bedel ödedin mi baba?
Bu kim? Annen. Nazan halam. Bak bu da babam. Dayım.
Bunlar yoksa...
Evet. Büyük babamız ve büyük annemiz.
Bak. Annem ne kadar mutlu görünüyor. Bu kim?
Babam ve halam.
Saat kaç oldu? Macit uyanmadı mı hala?
Hayır efendim.
Ben burada can derdindeyim. Oğlun yukarıda keyif yapıyor.
Ne yapmamızı istiyorsun Kerim?
Hiçbir şey olmamış gibi mışıl mışıl uyuyan bir oğlum, kahvesini yudumlayan bir karım var. Ne güzel.
Ben her zaman her şeyin farkındaydım.
O zaman şirketi kaybetmek üzere olduğumuzun da...
Yeter. Senin başarısızlıklarını dinlemekten bıktım. Bunların hiçbirini bana ve oğluma yansıtmanı istemiyorum. Lütfen. Macit'e şimdilik hiçbir şey söyleme.
Bak, ben Selim'le konuştum. Macit'in Pelin'e bir an önce evlenme teklif etmesini bekliyor. Bunu sağlamak zorundasın.
Senin kirli işlerini düzeltmekten yoruldum.
Başka hiçbir şansımız yok. Bu evlilik olacak İnci.
Macit de Pelin de bu işe gönülsüz. Ailemiz daha fazla zarar görmeden bu işi çözmenin bir yolunu bul. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Peki nasıl ha? Nasıl kurtaracağım?
Günaydın.
Günaydın canım.
Ne içersiniz Macit Bey?
Fark etmez.
Sizin sevdiğiniz kreplerden hazırladım.
Hadi bakalım şimdi bunların hepsini bitir.
Aç değilim anneciğim. Hatta çok geç kaldım. Akşam görüşürüz.
Selam.
Selam.
Hoş geldin tatlım. Hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın güzellik.
Günaydın.
Şaşırttın bizi.
Asıl şimdi daha çok şaşıracaksınız Kerim amca. Macit, o kadar heyecanlandım ki şirkete gelmeni bekleyemedim.